Slim mikroçipli zayıflama yani yağ yakma bantlarımız teknolojiyi en üst seviyede kullanmış bir ürün. Nasıl oluyor? Japonya'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan da Türkiye'ye gelen müthiş bir serüven var.
Hı hı.
Şu anda Avrupa'da özellikle onu söyleyebilirim. Siyasetçilerin, artı sanatçıların vesaire yine çok had safhada kullandıkları.
Bir de gönül rahatlığıyla kullanılacak bir ürün aslında.
Evet, tabii oraya da geleceğiz.
Hı hı.
Dolayısıyla medyada, basında, haberlerde, Avrupa'da adından inanılmaz bir şekilde söz ettiriliyor. Yine Avrupa'da yılın ödülü seçilmiş. Bakın burayı biraz daha büyük harflerle söylemek istiyorum. Çok önemli çünkü. Avrupa'da yılın ödülü seçilmiş. Bunun ötesinde beş yılda bir verilen I A F kalite ödülünü almış.
Hı hı.
Müthiş bir ürün. Sizin de söylediğiniz gibi hepsinin ötesinde en sağlıklı, hiçbir sağlık riski almadan, herhangi bir risk oluşturmadan yağlarımızdan, kilolarımızdan tamamen kurtulmamıza yardımcı olacak müthiş bir ürün.
Hı hı.
Çünkü bugüne kadar biz zayıflamak dediğimiz zaman aklımıza hep şey geliyor. Bir şey yutmak gerekiyor. Çünkü öyle alıştık, öyle alıştırıldık. Yani bir kapsül yutmamız gerekiyor, bir hap yutmamız gerekiyor ve zayıflayacaksınız. Evet, bugüne kadar böyleydi. Bunların içerisinde yanlış olanlar da vardı, doğru ürünler vardı ama kafamız o kadar çok karışmıştı ki. Ve bir de
Hı hı. Artık cesaret edemiyorduk. Hangisini kullanmalıyız, hangisine bakmalıyız? Acaba bu da beni bir zarara uğratır mı, sağlığıma bir zarar verir mi diye çok düşünüyorduk.
e, maalesef bir de çünkü bundan dolayı sağlıklarını kaybedenler, hatta hayatlarını kaybedenler çok fazla insanımız oldu.
Hı hı.
Üzülerek söylüyoruz ama evet, bu risklerle karşı karşıya kalıyordunuz.
Doğru ürünü seçmeyen kişiler.
Hep bir şey, çünkü bir şey yuttuğunuz zaman yuttuğunuz her şeyin az da olsa ya da çok da olsa bir riski vardı.
Hı hı.
Bugün en hafif bir ağrı kesici dahi alsanız yan etkisi var. Dolayısıyla şimdi Diyet Slim mikroçipli zayıflama yani yağ yakma bantlarımızdan bahsedeceğiz. Hiçbir risk oluşturmuyor. Sıfır. Sıfır risk oluşturması muhteşemliği var. Ayrıca çok hızlı ve en etkili yöntemden bahsedeceğiz. Çünkü bir şey yutmuyorsunuz. Biz size hap, kapsül hiçbir şey yutturmuyoruz. Nasıl bir ürün? Diyet Slim mikroçipli yağ yakma zayıflama bantlarımız avuç içi büyüklüğünde.
Hı hı.
Lütfen biraz daha dikkatli, özellikle dinlemelerini rica ediyorum. Muhteşem bir e, üründen bahsediyorum. Avuç içi büyüklüğünde bir bant. Bant hep her bant tek tek steril olarak, hijyenik olarak paketlenmiştir. Her bant özel olarak paketlenmiştir. Bantı açtıktan sonra tam ortasında mikroçipler göreceksiniz.
Hı hı. Asıl iş orada sanırım.
Tabii zaten işin şifresi orası.
Hı hı.
Mikroçipler göreceksiniz. Bu bantları açtıktan sonra sorunlu bölgeniz neresiyse, beliniz, baseniniz, göbeğiniz vesaire. Hangi bölgede kilo probleminiz varsa kullanabilirsiniz.
Bacak ve kolla da kullanabilir miyiz? Bunu daha önce sormuş muydum bilmiyorum ama Aziz Bey.
Evet.
Hı hı.
Ama genel olarak kilo problemi bel ve basen ve göbek bölgesinde ama orada kullandığınız zaman zaten diğer bölgelerinizdeki yağlar da otomatikman vücuttan atılımına yardımcı olacak.
Vücut atılıyor.
Tabii yani o bölgelerde daha aktif, daha efektif kullanmanızı özellikle biz tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O bantı açtık, mikroçipleri gördünüz, sorunlu bölgeye yapıştırdınız. Yapıştırdığınız andan itibaren vücut ısısıyla beraber mikroçipler aktif oluyor, devreye giriyor ve derhal yağları direkt parçalamaya başlıyor. Bakın çok önemli.
Hı hı.
Direkt yağları hedef alıyor. Vücuttan bir su kaybına veya kas kaybına kesin ama kesinlikle sebep vermiyor.
Hedefi on ikiden vuruyor.
Tabii direkt hedefi on ikiden, on birden değil, direkt hedefi on ikiden vuruyor ve yağları en etkili, en hızlı şekilde parçalamaya başlıyor ve vücuttan atılımına yardımcı oluyor.
Parçalıyor. Su içmek gerekiyor sanırım.
Evet. Tek ricamız Diyet Slim mikroçipli zayıflama bantlarımızı kullanırken Bol bol su içmeniz, bol bol sıvı tüketmenizi özellikle tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Ki boşaltım yoluyla dışarı atabilelim.
Çok doğru. Doğal bir yöntemle vücuttan hızlı bir şekilde atılımına yardımcı olsun istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden tek ricamız, başka hiçbir şey istemiyoruz sizden. Tek ricamız diyet slim zayıflama bantlarımızı kullanırken bol bol sıvı tüketmeniz. Şimdi bir bant aynı anda birden çok bant kullanabilir miyiz diye çok soru geliyor biliyorsunuz.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla basen, göbek bölgenize, istediğiniz bölgeye aynı anda birden çok bant kullanabilirsiniz.
Diyelim ki hem belimize hem basen bölgemize yapıştırabilir miyiz? Hı.
Yani bir adet de kullanabilirsiniz, beş adet de kullanabilirsiniz. Ne kadar çok istiyorsanız.
Hiçbir yan etkisi yok.
Zaten önemli olan şu, hiçbir yan etkisi olmaması lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla diyet slim zayıflama bantlarının hiçbir yan etkisi yok. Bunun ötesinde, bunun ötesinde en etkili ve en hızlı yöntemden bahsediyoruz. Çünkü direkt yağları hedef alarak aynı anda parçalamaya başlıyor. Her saniye, her dakika, her an incelen, zayıflayan, artık sizin sağlığınızı ve görüntünüzü bozan kilolarınızdan her an kurtulan bir insan oluyorsunuz. Bu diyet slim zayıflama bantlarımızı ne zaman kullanacaksınız? Gece, gündüz, yedi yirmi dört çalışırken kullanabiliyorsunuz. Seyahat ederken kullanabiliyorsunuz. Uyurken kullanabiliyorsunuz. Evinizde istirahat ediyorsunuz. Koltuğunuza uzandınız. Bir keyif yapmak istiyorsunuz. Kullanabiliyorsunuz. Yürüyüş yaparken, herhangi bir sosyal aktivite yaparken, spor yaparken aklınıza ne geliyorsa hiçbir sınırlandırma, hiçbir kısıtlama yok. Günlük kıyafetleriniz ne kadar ince kıyafet giyerseniz giyin yine kesinlikle ama kesinlikle bu kendisini belli etmeyen, vücut içerisinde yapışan ve dolayısıyla her an, her dakika, her saniye kullanabiliyorsunuz.
İlla hareket halinde olmamıza gerek yok.
Hayır. Uyurken mesela biz özellikle tavsiye ediyoruz. Gece yatarken muhakkak kullansınlar. Çünkü en fazla kilo aldığımız ve vücudumuzun yağ bağladığı zamanlar istirahat ederken ve uyurken.
Hı hı. Çünkü metabolizma daha yavaş çalıştığı için.
Çok doğru. Ama işte diyet slim mikroçipli zayıflama bantlarımız sizin metabolizmanızın orada hantallaşmasını, durağanlaşmasını engelliyor. Ne yapıyor? Daha aktif, daha efektif, en etkili, en hızlı ve en söylediğim sağlıklı yöntemden bahsediyoruz.
Hı hı.
Müthiş bir ürün. Siz istirahat ederken sabah kalktığınızda düşünebiliyor musunuz? Akşam yatıyorsunuz, sabah kalkıyorsunuz. Çok farklısınız. Bu kadar muhteşem. Müthiş bir ürün.
Hı hı.
Müthiş bir gelişme.
Anında gözle görebiliyor, görebiliyor muyuz verdiğimiz kiloları?
Tabii anında her sabah kalkacaksınız, tartılacaksınız, göreceksiniz. Düşünebiliyor musunuz? Her gün tartılıyorsunuz, eriyen bir insan oluyorsunuz. Ve ideal kilonuza geldikten sonra ister kullanın, ister kullanmayın. Tedbir amaçlı da kullanabilirsiniz. Diyorsunuz ki ben bugün yemeği biraz fazla kaçırdım. Olabilir. Bir yemeğe gittiniz ya da o anda iştahınız arttı.
Hı hı.
Hemen akşam yapıştırın. Yağlarınızdan ya da yağların oluşmasından engellemeye yardımcı olsun.
Baştan çözüm bulalım.
Tabii müthiş bir ürün, yani mükemmel bir ürün. Şu anda diyet slim zayıflama bantlarımız, mikroçipli zayıflama bantlarımız sağlık merkezlerinde ve eczanelerde satışa açıldı.
Hı hı.
Ve bir kutusunun içerisinde on beş adet bant var. Tek tek hijyenik olarak bantlanmış, steril olarak ambalajlanmış bir kutu içerisinde on beş adet bant.
Duruyor. Kendi kendime kaza yaptırmaya çalışıyorum. Kendi kendime uğraşıyorum.
Bu on beş adet bant şu anda yetmiş dokuz liradan eczane ve sağlık merkezlerinde satışa açıldı.
Kendi kendime. Vay amına koyayım ya.
Şu anda gidip en yakın seçkin eczanenizden veya sağlık merkezinden satın alabilirsiniz. Ama şu anda bizi dinleyen çok önemli bir kampanya yapacağız. Bizi dinleyen şanslı dinleyicilerimize. Bir kutusu yetmiş dokuz lira. Yine eczanedeki fiyatın aynı fiyatı. Ama size ikinci kutuyu bedava veriyoruz. Hediye.
İki kutu yetmiş dokuz lira oldu.
Evet. Bir lansman, bir reklam kampanyası.
Hı hı.
Artık Diyet Slim mikroçipli zayıflama bantının Türkiye'de olduğunu bilsinler. Avrupa'da bizi dinleyenler de evet aynı Diyet Slim artık Türkiye'de, şaşırmasınlar. Çünkü her ülkede bir tane firmaya bu konuda yetki verilmiştir. Türkiye'de de E A Sağlık Ürünleri yetkilendirilmiştir. Bir alana bir bedava yaptık. yetmiş dokuz lira. Fiyat değişmedi. Bunun ötesinde yaklaşık on sekiz lira civarında bir kargo parası var.
Onu da almıyoruz.
Onu da almıyoruz. O da bizim hediyemiz olsun. Bizim hizmetimiz olsun.
Hı hı.
Kapınıza kadar getireceğiz.
Yeter ki sağlık işleri görülsün.
Evet, kilolarımızdan kurtulalım.
Hı hı.
Ve şunu söylüyoruz. Bunun ötesinde ilk arayan elli kişi olursanız, bu da çok özel bir hediye. İlk arayan elli kişi bütün bunun hepsinin yanı sıra profesyonel bir tıraş setimiz. Saç, sakal, bıyık, burun, ense, tüm vücutlarında kullanabilecekleri, aile boyu kullanabilecekleri bir tıraş setimiz. Ayrıca hediye gelecek, içinde makasından tarağına kadar her şey var. Bu tıraş setimizde ayrıca piyasa değeri doksan liradır. İlk arayan elli kişiye girerseniz, telefon numarasını elli kişi içine dahil olabilirseniz eğer, bu da ayrıca size yetmiş dokuz lira fiyatın içinde hediye geliyor.
Elimizi çabuk tutmak gerekiyor. Bir telefon numarası verelim o zaman artık.
Evet. Hemen telefon numarasını vereyim ve kampanyamızı başlatalım. Alan kodu sıfır iki yüz on iki dört yüz otuz sekiz kırk üç seksen iki sıfır iki yüz on iki dört yüz otuz sekiz kırk üç seksen iki numarasından şu anda kampanyamız başladı. sıfır iki yüz on iki dört yüz otuz sekiz kırk üç seksen iki sıfır iki yüz on iki dört yüz otuz sekiz kırk üç seksen iki. Şimdi işleyiş şu şekilde oluyor. Telefon numaramızı verdik.
Hı hı.
Sadece arayıp telefon numaranızı bize bırakacaksınız. Arkadaşlarımız telefon numaranızı aldık diyecekler.
Meşgul etmesinler. Hı hı.
Evet, en hızlı şekilde telefon numarası alıp biz kapatacağız. Daha sonra biz kendilerine dönüş yapacağız. Kampanya, evet, detaylı bilgileri almak için biz sizlere geri dönüş yapacağız ve kampanyaya dahil olanlara bu kampanyaya dahil olduğunuz hayırlı olsun sürprizimizi söyleyeceğiz ve dolayısıyla kişisel bilgilerini alıp biz kapılarına kadar yollayacağız ve kargo parası falan kesinlikle vermiyorlar.
Adres vesaire için. Hı hı. Sadece yetmiş dokuz lira ödeyecekler ve üç ürüne birden sahip olacaklar.
Evet. Tabii yetmiş dokuz liralık değerinde bir diyet slim mikroçipli zayıflama bandını alırken yanında ikincisini hediye alacaklar. Ayrıca ilk elli kişiye girerlerse de bunun yanında bir tıraş setimiz, profesyonel bir tip tıraş setimiz, içerisinde makasından tarağına kadar, uçlarından aparatlarına kadar her şey var.
Hı hı.
Üstelik şarjlıdır, onu da söyleyelim. E, rahatlıkla seyahat edebilirler. Yani istedikleri anda istedikleri yerde kullanabilirler. Saç, sakal, bıyık, burun, ense tüm vücutlarında tüm ailece kullanabilecekleri bir tıraş setidir. Bu da piyasa değeri doksan liradır. Bu da hediye geliyor. yetmiş dokuz liranın dışında hiçbir şey ödemeyecekler ama şanslı elli kişi, çünkü bu kampanya reklam lansman kampanyası. Yani artık diyet slim mikroçipli zayıflama bantlarımız Türkiye'de olduklarını bilsinler. Artık Türkiye'ye geldi Avrupa'dan sonra. Avrupa'da yılın ödülü seçildi. beş yılda bir verilen en kaliteli ödüllere verilen İ A F belgesine sahip. Yine Türkiye'de I S O belgelerine sahip. Hepsinin ötesinde Klinik testler yapılmış müthiş bir üründür. Dolayısıyla alacaklar artık benim kilo problemim var. Benim hem sağlığım hem görüntüm risk altında. Ben artık şişman insan olmak istemiyorum ya da şişman olmak istemiyorum veyahut da şişmanım, kilolarımdan derhal en hızlı en ve en sağlıklı şekilde kurtulmak istiyorum.
En etkili şekilde kurtulmak istiyorum.
En etkili şekilde kurtulmak istiyorum ve hiçbir risk almak istemiyorum diyen herkese sesleniyoruz. Artık Diyet Slim mikroçipli zayıflama bantlarımız Türkiye'de diyoruz. Bir kutusu içerisinde on beş tane var ve şu anda kampanyamıza devam ediyoruz. Ben bir kez daha telefon numarasını hatırlatayım. Alan kodu sıfır iki yüz on iki dört yüz otuz sekiz kırk üç seksen iki sıfır iki yüz on iki dört yüz otuz sekiz kırk üç seksen iki numarasından şu anda kampanyamız devam ediyor.
Ee, geçtiğimiz senelere bakıyorum, yıllara bakıyorum Aziz Bey. Ee, kilo vermek aslında tamamen bir görüntü işiydi. Hiç sağlıkla alakalı olduğunu aklımızdan bile geçirmiyorduk.
Evet.
Ama gün geçmiyor ki artık araştırmalar çıksın. İşte, e, fazla kilonun vücudumuza ne kadar zararlı olduğunu, hatta ayaklarımıza, dizlerimize, e, bize verdiği kilonun yürümemizi bile etkilediği, kalp sağlığımızı etkilediği hiç kimsenin aklına gelmezdi bir kilonun kalp sağlığını etkileyeceği.
Evet. An-, anca
Ama artık her yerde bir araştırma yapılıyor ve her gün diyorlar ki fazla kilo kesinlikle zarar. Böyle, e, dikkat lambaları yanmaya başladı.
bakın fazla kilo, fazla kilo vücudumuzun, bedenimizin, hatta ruh sağlığımızın her şeysine zarar veriyor.
Fazla aşırı kilolanmadan ve yağlanmadan. Hı hı.
Kilonun vurmadığı, zarar vermediği hiçbir şey yok. Dolayısıyla bu kadar önemli, bu kadar ciddi bir sorun ki. Ancak kilonun doktora gittiğimiz zaman bize verdiği zararları anca görebiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla kilo dediğimiz zaman iç yağlanmadan bahsediyoruz. Tüm organlarınız, düşünebiliyor musunuz? Yağlanıyor. Şu an hayal edin, düşünün. Biz bir şeyler söylerken hayal edebiliyorsunuz.
Hı hı.
İşte bütün bu yağlar sizin tüm organlarınızı kapsıyor. O yüzden o yağlardan kurtulmamız lazım. Kilo demek yağ demektir. Vücuttan kas veya su kaybına sebep vermemek lazım. Bunlar aksine bize lazım. Ama yapılan yanlış diyetler, yanlış ürünler, yanlış uygulamalar vücuttan kas veya su kaybına da sebep verebiliyor. O yüzden diyoruz ki diyet slim mikroçipli yağ yakma zayıflama bantlarımız direkt yağları hedef alarak sizin hem sağlığınızı hem de görüntünüzü bozan direkt yağlardan kurtulmanıza yardımcı oluyor. Hedefi direkt on ikiden vuruyor. Kesinlikle su veya kas kaybına da etki etmiyor, sebep vermiyor. Bunu da söyleyelim.
Hı hı.
Telefon numarasını vereyim. Alan kodu sıfır iki yüz on iki dört yüz otuz sekiz kırk üç seksen iki sıfır iki yüz on iki dört yüz otuz sekiz kırk üç seksen iki sıfır iki yüz on iki dört yüz otuz sekiz kırk üç seksen iki. En sağlıklı, en etkili ve en hızlı. İstedikleri zaman yedi yirmi dört kullanabilecekler. Seyahat ederken, uyurken, ki en önemli artık uyurken bile kullanabiliyorsunuz. Müthiş bir haberimiz var. Metabolizmamız çalışmazken bile artık çalışacak. Uyurken, gezerken, dolaşırken, yani her saniye, her an kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve bir ve bir, evet, bir kutu, bir kutu içerisinde on beş adet bant var.
Son kez telefonumuzu veriyoruz.
Eczanelerde satış açıldı şu anda. Bir kutusu yetmiş dokuz lira.
Onu söyleyelim ama şu anda bizi arayan herkese bir kutu fiyatına tam ikinci kutu hediye. Bir alana bir bedava yaptık ama ilk elli kişi olursanız bir tıraş setimiz makasından tarağına kadar, uçlarından aparatına kadar ve şarjlıdır.
Hı hı.
Saç, sakal, bıyık tüm aile boyunca kullanabilecekleri bir tıraş seti de ayrıca hediye gelecek.
Her yerde kullanabiliriz.
yetmiş dokuz liranın dışında hiçbir ücret ödemeyecekler. Son kez telefon numarasını vereyim. Alan kodu sıfır iki yüz on iki dört yüz otuz sekiz kırk üç seksen iki sıfır iki yüz on iki dört yüz otuz sekiz kırk üç seksen.